Merhaba arkadaşlar, bugün dedemle bisiklet almaya geldik.
Kızlarıma bisiklet alacağım. Torunlarıma.
Şimdi de bisiklet alacağız.
Okey. Hadi bakalım gel.
Evet arkadaşlar, dedemizin sözü vardı.
Onlar küçük kızım.
Bisiklet bakacağız şimdi.
Yağmur ağa mı?
Ha bir de buymuş.
Yağmur bu boyu iyi herhalde. Oturtursana Meltem.
Bu iyi. Daha bu düşer.
O şey yok ya.
Ne kadar fiyat verdi mi enişte?
Telefonla konuşuyoruz.
Anne ama 4
Neyse ya gelsinler.
Zaten olacak.
Adam da gelecek gelsin hepsini.
Ha. Burası Ankara Yıba Çarşısı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence Amine bu olur. Amine bu olur. Yağmur'a da bir tık büyüğü varsa olabilir.
Öyle mi? Evet. Ben anlamıyorum, bakıyorum.
Anne şuraya gidelim, orada da var.
Tamam, bakacağız.
Bir tanesi bu olur.
Biri bu.
Diğeri Rami'nin ne istiyorsun kızım?
Bu biraz büyüğü olabilir mi bence ya?
He?
Biraz büyüğü. Bu Amine olur bence.
Büyüğü var mı bunun?
Yok yok tamam tamam. Bunlar yok abi. Yok yok.
Enişte bunlar bak bunlar olsun.
Abla ikisine de aynı alalım.
Kullanamaz.
Ya önemli olan pedala basması.
Neyi kullanamaz?
Onu kullanamaz Amine, o büyük. Yağmur'a bu küçük iyi Yağmur'a.
Ne kadar diyor ki acaba? Bu da ikisini de aynı alalım böyle bir şey.
Aynen.
Kızım bunu alalım. Öbürü de şey ufak onu alalım. Bunu daha... Bu mu?
Hayır Yağmur'a büyük alacağız bunun büyüğünü.
Biner dört tekerlek baba. Bu Yağmur'a Amine'ye göre.
Bir yere biner. Ben onu öğretirim. Çocuk daha hiç bisiklete binmesini bilmiyor ki.
Çok şey mi çekiyorsun?
Ne kadar var işte?
Karar ver bak.
Gezelim baba, hemen almayalım. Şu lisanslı olanlar biraz daha fiyat koyuyor.
Şu sepet Şu arkadaki ne kadar küçük sepet olan var ya.
Şu tarzlar daha şey.
Şu pembeli olan var ya.
Abi şu ne kadar?
Abla işte bu da o Alpina'dan 450 lira.
Şunun aynısı işte.
O arkada gösterdiğim Alpina'dan
Ha, Ümit'in
Anladım.
aynısı.
He.
450 lira.
Onlar.
Onlar aynı lisanslı onlar. Gelin. Bir gezelim bakalım.
Gelin buraya teyzeciğim. Hadi gelin gör Amin Yağmur.
Teşekkür ederiz.
Tamam. İyi.
Fiyat alalım, tekrar geliriz kardeş, sağ olasın.
Abla şu yukarı doğru merdiveni. Şöyle çıkın Amine.
Arabayı yere koyduk değil mi işte?
Geç.
Heh, gel buradan geçelim. Elini tut teyzenin. Teyzenin elini tut Yağmur.
Hadi yürü bakalım.
Aa, yürü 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 teyzem.
Yağmur geç. Pardon, müsaade eder misiniz?
Böyle burası bir herhalde. Abla işte bak tip olarak anladın mı? Bak aynen.
Anladım. Onları fiyat koyuyorlar.
Ama bu da Ümit'in ama Ümit'in çok pahalı.
Bu çok oynuyorsunuz bak. Çok oynuyorsunuz. Çok oynuyorsunuz.
Ben de 50 mena. Ümit'in pahalı öyle işte biraz.
Enişte böyle gösteriş yapmışlar. Fiyat fark koyuyorlar.
Yok kızım, bunlar kağıt zaten.
Evet.
Ümit yazıyor ya Ümit marka.
Arasına kağıt koymuş sadece. Sorsana kim bakıyor buraya Meltem?
Var mı bunun fiyatı?
Miraç bak karşıdakiler değilmiş neyse bak.
Al bisikleti gel.
Hayır Amine küçük alma. Yaş iyi ya.
Şöyle yavrum süresi bilmiyor ya.
Çok ellemesinler.
Abla onların fiyatları normalde 544 lira liste fiyatları var.
Ellemeyin.
İndirim fiyatları bunların 450'ye düşüyor.
Amine buraya gel teyzem.
Bunlar Barbie lisansı. Barbie'lerin fiyatları 785 lira. Bunlar 700 liraya düşüyor indirim fiyatları. Bunun bir de lisanslı olanlarından var. Şu baştaki beyaz tekerlekli olanlardan var. Onlar da 500 liradan yaparız.
Anne ben bunu seçtim.
Size oynamayın bak, şu oynamayın. Almam oynarsanız. Oynarsanız almam. Oynarsanız almam.
Ben ellemeyin ya.
En uygunu şunlardan var. Buyurun gelin abi.
Yok abi yani 700. O PTT'ye gitti. Ben binebilirim şuna ya. Ne olacak ya? Gel. Amine ile beraber bineriz.
Bunlar ne kadar abi?
Onlar lisanslı yenge, 600 liraya veriyoruz.
Beş bunlar 400'e geliyor.
200 lira fark oynuyor abi.
Burada mı?
Anne ben bunu seçtim.
Beğendin mi? Beğendin mi Amin? Ama ileri doğru çevireceğim.
Nereden bilsin? Abi hiç bindim mi bisiklete?
Aynen.
Olacak ya ben onu gösteririm, öğretirim buradan. Yağmur. Annem şöyle
Yağmur beğendin mi?
Evet çok beğendim.
Amine'nin bisikleti, bu da Yağmur'un.
Amine'ninki çiçekten var.
Hani neresi çiçekli?
Değiştirdiler.
O ya seninkinden olsun değil mi Meltem? Seninki siyah sepet daha güzel. Onunki örgülü, onunki siyah daha güzel söyleriz.
Burada çiçekli. Aslında ben şöyle şeyleri çok seviyorum.
Onlar çok pahalı. Bunu da öğrensen ben sana büyüyünce alırım. Sepet.
Siyah mı dedim?
Siyah mı daha iyi sence?
Siyah daha sağlam.
Hı.
Siyah abi. Sor bakalım seni değiştirebilecek misiniz?
Şey sepeti bu siyahtan değiştirebilir miyiz?
Değiştirelim abi. Hadi oturun teyzem siz şuraya.
Kenara oturun ya Yağmur siz.
Tamam tamam alacağız.
Hazırlasınlar.
Bunlar arabayı arkaya mı üstüne mi alacak? Nasıl yapacak? Üstüne mi? Arkaya mı alacak?
Arkaya birini önümüze alırız.
İyi hadi bugün öğreteyim ben onlara. Ne olacak?
Ulus <laughs> Hiba Çarşısı'ndayız arkadaşlar. Bisikletleri aldık. Lisanslar pahalı olduğu için. Amine, beğendin mi bisikletini?
Evet ama ben abi istiyordum ama
Onu da büyüyünce alırız, tamam mı? Şimdi öğren o bisikletle.
Tamam. Sonra bunun alayım.
Tamam.
Sen benim boynum da. Gitmiştim ya, onda bir sürü çocuk bisiklet sürüyordu. Aslında ben onunla ama iki tekerlekli, ben onlara bakarak öğrenmeye başladım.
Amine buraya gelir misin? Amine buraya gelir misin?
Ama dört tekerlek çok kolay.
Yağmur hadi kapanışımızı yapalım anneciğim.
Evet arkadaşlar, bisikletlerimizi seçtik. Çok güzeller. Ben sepeti istedim ama onlar pahalı olduğu için.
Sepeti var ya.
Ay çanta alanlardan istedim.
O aksesuardan alırız. Çanta taktırırız onu.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.